Giresun İl Özel İdaresi olarak sokakta yaşayan can dostlarımız için önemli bir projeyi hayata geçiriyoruz. Bulancak ilçemizde sokak hayvanları için modern ve çok kapsamlı rehabilitasyon ve bakım merkezinin inşası devam ediyor. Toplam elli bin metrekarelik alanda konumlanan tesis, yirmi beş bin metrekarelik kapalı, teknik alan ile yine yirmi beş bin metrekarelik doğal yaşam parkını kapsamaktadır. Merkezde on adet hayvan barınma ünitesi, idari ofisler, veteriner hekim odası, muayene ve ameliyathane odaları, personel dinlenme alanları, altyapı birimleri, tuvalet duş, iki adet mama depolama odası, soğuk hava deposu ve otopark bulunacak. K D V dahil yaklaşık on beş milyon T L maliyetli bu kapsamlı merkezin iki bin yirmi beş Temmuz ayı içerisinde hizmete alınarak sokak hayvanlarının kabulüne başlanması hedeflenmektedir.